Merhaba, amatör bir testini birlikte çözelim. Evet, birinci soru. A kare küçük A olmak üzere. Şimdi bu nasıl bir sayıdır acaba? A kare A'dan küçük. Tam sayı olsa tamam, 2 versem 2'nin karesi 4, 2'den küçük değil. Ha, demek o değil. Eksi versem, şimdi A kare dediğin zaten pozitif. Değil mi? Mesela eksi 2 olsa karesi 4, eksi 2'den küçük olmaz. Bu da olmadı. Ha, doğal sayı, tam sayı bunlar aynı şey değil mi? Yani hani mantıken aynı şeye denk geliyor. O zaman acaba böyle rasyonel mi? Mesela 5 bölü 2 versem. Şimdi o zaman şunun için konuşalım. A'ya mesela 5 bölü 2 versem. Şimdi bunun karesi 25 bölü 4 küçüktür 5 bölü 2. Olmadı. Bu da gitti. Demek ki bunlar A kare küçüktür A. Hatta şuraya yıldızla çakalım. A kare küçüktür A ise A 0 ile 1 arasında bir sayı olmalıdır. Yani basit kesirler. Anlaştık? Basit kesirler. Şimdi kanki mesela işte 1 bölü 2, yani işte 2 bölü 5, bunun gibi sayılar olmalıdır. Anlaştık? Şimdi görmeniz açısından böyle kafadan değerler uydurabilirsiniz. Mesela işte atıyorum 1 bölü 2 olsun diyelim. Şimdi o zaman şuna soruyu şöyle yazayım ben bir. 2a artı 1 artı a eksi 1. Şimdi 0 ile 1 arasında bir sayı mesela 1 bölü 2 olsun dedim. 3'ten çıkardığım zaman negatif bir sayı. Demek ki eksiyle çarpılıp çıkarılacak. Yani eksi a artı 3. Peki 2 artı 1 dedin. Zaten a dedim pozitif bir sayı. Mutlağın içi pozitif gelir. Kendisi gibi çıkar. Artı bakın 0 ile 1 arasında bir sayıdan 1'i çıkardığım zaman negatif olur. Yani eksiyle çarpılarak çıkarılır. Eksi a, hatta şu artıyı artı yerine direkt işlemin sonucu olan şöyle eksi a artı b diyeyim. Tamam, düzenleyelim. Eksi a, eksi a, eksi 2a artı 2a'dan dolayı 0. Sonra şu 3, 1 ve 1'i toplasam 4 olmuş, yok 5 olmuş olur. A'lı ifadeler gitti. O zaman cevap ne olacak? 5, yani Denizli gelmiş olacak. 2. Ha, şimdi bu ifadenin en büyük değeri olabilmesi için şöyle bir yazayım bunu. Şimdi bu ifadenin şunun en büyük değerinin olabilmesi için paydanın en küçük olması lazım. Bunun için de ne yapıyorduk? Bakın mutlağın içini 0 yapan x değerlerini, yani 3, eksi 1 ve 6 değerlerini tek tek yazıp sonuçlara bakıyorduk. Şimdi 6, 3 yazdığın zaman zaten ilk ifade gitti. Şurası birincisi gitti. Burada ne olur? 4 olur. 3 yazdığım zaman. Burada da eksi 3 olur. Ki mutlak değeri ne yapar? Artı 3 gelmiş olur.
Yani 7. Tamam, bunun için ne gelir? Eksi 1 yazdığım zaman ilkinde eksi 4 olur mutlağın içi, o da 4 diye çıkar. İkinci ifade zaten gider. Üçüncü ifadede de yani şurada da yerine yazdığım zaman eksi 7 yapar. Mutlak dışına 7 diye çıkar. Yani 11 olmuş olur. Öbüründe de 6 yazarsan 3 olur. 7 olur. Öbürü zaten gider. Yani 10 olmuş olur. Ama tabii bunlar değil. Sonuçlar şöyle olmalı. 42 bölü 7'den 6. Sonra 42 bölü 11'den işte 4 değil de 3 virgül bir şey. Buradan da 42 bölü 10'dan 4 virgül yine bir şey. Şimdi en büyük değerini istiyor. Dikkat ettiyseniz bu değerler arasında en büyük değer nedir? 6'dır. O zaman cevap Ceyhan olmuş olur. 3. Denklemin sağlayan x değerleri çarpımı. O zaman eksi 4 bölü x eksi 2 ya 2 olur ya da eksi 4 bölü x eksi 2 eksi 2 olmuş olur. İçler dışlar yaparsanız eksi 4 eşittir. 2x eksi 4'ten öbür tarafa gönderirseniz 0 eşittir 2x'ten x eşittir 0. Tamam. Öbüründen de geldi. Eksi 4 eşittir. Eksi 2x artı 4. Öbür tarafa gönderirsek eksi 8 eşittir. Eksi 2x'ten x eşittir 4. Yani zaten bunların çarpımı malum 0 gelmiş olacak. Çünkü bir tanesi 0 oluyor değerlerde. 4. Şimdi mutlak x büyüktür x ne demek? Şimdi bunu sağlayan x değerleri nasıl sayılır? Şimdi bir kere pozitif olması mümkün değil. Neden? Pozitif olursa yani x sıfırdan büyük olamaz. Neden? Şöyle çarpı gibi oldu. Şöyle olamaz yazalım. Olmaz yazalım. Olmaz. Neden? Çünkü mutlak x dediğin x sıfırdan büyükse kendisi gibi çıkar. X x'ten büyük olur mu hiç? Olmaz. Demek ki x ne olmak zorunda? Negatif olmak zorunda. Önce bu yorumumuzu yaptık. Şimdi bunu düzenleyeceğiz ama bakın burada yine bir özelliği kullanacağız. Hatta şöyle bir yazayım. Siz de bu esnada özelliği düşünmüş olun. Evet, bakın şimdi bu eksi 2 dışarı çıkabilir. Tabii mutlak olarak çıkacağı için hatta şöyle yazayım ben. Kuralda hatırlatmış olalım. Bakın şöyle yazabilirsiniz. Bunu da böyle yazabilirsiniz. Çarpmayı mutlak değerde çarpmalı özelliği söylüyorum. Bunu da şöyle yazabilirsiniz bakın. Gördünüz mü? Burası 2 tane mutlak x. Burası 3 tane mutlak x. Burası 4 tane mutlak x. Burası da 2 tane mutlak x eşittir 5. Tamam, 2 taneden 3 tane çıktı. Eksi 1. 4 daha artı 3. 2 çıktı. Mutlak x oldu. Mutlak x 5'miş. O zaman x eşittir ya 5 ya da eksi 5. Ama x'in sıfırdan küçük olması gerektiğini en başta bulmuştum. O zaman cevap sadece eksi 5 olmuş olur. Önemli sorularda biri bol bol özellik kullandığımız ve düşündüğümüz soru olmuş oldu.
4 değil 5. Ha, iki tane mutlak değerli ifade 0 eşit. O zaman içlerinin olmak zorunda 0 olmak zorunda. Yani 3x eksi 2y artı 7 0 olmak zorunda. X artı 3y eksi 5 de 0 olmak zorunda. Şimdi bu 7'yi falan öbür tarafa atarsam 3x eksi 2y eşittir eksi 7. Buradan da x artı 3y eşittir 5. Yani hangisini götüreyim? Y'yi götüreyim hadi. Katsayıları eşitlemek adına yukarıyı 3 ile aşağıya 2 ile çarptım. Düzenleyelim bakalım. 9x şöyle 9x eksi 6y eşittir eksi 21. 2x artı 6y de 10 yaptı. Topladığım zaman 11x, y'ler zaten gitti. Eksi 11'den x eşittir eksi 1 gelmiş oldu. Bunu da getirelim. Nerede yerine yazalım? Üsttekinde yerine yazalım isterseniz. Şöyle. Şurada şöyle yerine yazalım. Kaç oldu? Dur. Sol tarafa kırmızıyla yazayım. Eksi 3 yapar. Eksi 2y eşittir eksi 7. Bunu bu tarafa göndereyim. Bunu da bu tarafa göndereyim. O zaman eksi 7 artı 7 diye geçeceği için 4 eşittir 2y'den. O zaman y eşittir 2 gelmiş olur. Yani y 2, x de kaç? Eksi 1. Y bölü x'i soruyor. 2 bölü eksi 1'den cevabımız eksi 2 olmuş olacak. 6 olduğuna göre bak yine önemli yorum sorularından biri. Şimdi x'i öbür tarafa atarsam şöyle olmaz mı? Eksiyle çarpılarak çıkmış mı içi? O zaman x sıfırdan küçük eşittir. Mis gibi. Bak gördün mü? O zaman cevap ne olacak? Edirne olmuş olacak. Aha bu kadar işte. Sadece mutlak değer tanımını bilsek yeterli bu soru için. Gördünüz mü? Bakın önemli. Hani sorulardan biri. Yani yorum yapabileceğim sorulardan biri. Yorum yaptığım sorulardan biri. Tabii ki bir tık zor olabilir. Düşünmem gereken, daha da düşünmem gereken soru olabilir ama gördüğünüz gibi direkt tanımla yaptığım sorular. 7. Çözüm kümesi hangisidir? Şimdi burada şöyle bir düzenlersem, yani 2'yi öbür tarafa, mutlağı da öbür tarafa atarsam aslında şöyle oluyor. Bakın 2x eksi 2 eşittir mutlak 4 eksi x. Şimdi ben mutlak değer dışına nasıl çıkacağını bilmiyorum ki bu ifadenin. O zaman şöyle olsun. X 4'ten küçük olsun diye bakayım ya da x 4'ten büyük olsun diye bakayım. Çünkü 4'ün durumuna bağlı olarak, pardon x'in durumuna bağlı olarak, yani 4'ten küçük ya da büyük olma durumuna bağlı olarak mutlağın içi negatif ya da pozitif olabilir. Şimdi 4'ten küçük olursa şöyle olur. 2x eksi 2 4'ten küçük bir sayı olursa pozitif olur değil mi? Yani 4 eksi x dediğim ifade. Dolayısıyla kendisi gibi çıkar. Şimdi bunu öbür tarafa atarsan 3x, bunu da öbür tarafa atarsan 6. Demek ki x eşittir 2. Gayet de güzel 4'ten küçük geldi. İyi. 4'ten büyük olursa da Mutlağın içi negatif olur. Yani eksiyle çarpılarak çıkarılır. Eksi 4 artı x olur. Şimdi bunu öbür tarafa atsam x eşittir eksi 2 olur. Ya eksi 2 4'ten büyük değil. Dolayısıyla eksi 2 olamaz. O zaman cevap sadece ne gelecek? 2 gelmiş olacak. Yani Edirne diyeceğiz. Bu da önemli sorulardan biri. 8. O 2020 MSÜ sınav sorusu. İçinde basamak sayıları aynı olan iki doğal sayının yazılı olduğu sembol değeri bu sayıların aynı basamaklarında bulunan rakamların farklarının mutlak değerleri toplamına eşittir. Bakın şimdi 102 ABC. Ya pardon şurada 481 505 503. Şimdi ne yapmış biliyor musunuz? Bak 4'ten 5'i çıkarmış mutlak değeri. Sonra 8'den 3'ü çıkarmış mutlak değeri. Sonra da 1'den 3'ü çıkarmış mutlak değeri. Cevap da kaç gelmiş? 11. İşte bunun basamak sembolünün değeri kaçmış? 11'miş. Bana diyor ki bu eşitliği sağlayan ABC değerlerinin toplamı. Şimdi o zaman bu eşitliği sağlamak için şöyle olması lazım. Şuraya yazayım. Hem bir yerden de tasarruf edelim. Yani 1 eksi a'nın mutlak değeri artı 0 eksi b'nin, ama böyle yazınca da oraya sığmayacak. Aşağıya mı yazalım? Şöyle aynen şöyle aşağı doğru yazalım. Oraya da işlem gidelim. 1 eksi a'nın mutlak değeri artı 0 eksi b'nin mutlak değeri artı 2 eksi c'nin mutlak değeri kaç olacak? 1 olacak. Şimdi yani ne yapabiliriz? Şimdi bir kere a'ya yani değer vererek, A, B, C'ye değer vererek yani bu işi ne yapacağız? Çözeceğiz. Yani tabii uygun değerleri verebilmek önemli. Şimdi A'ya 2 versem, B'ye 0 versem 1 olur. A'ya 2 verirsem hani 1 eksi 2'den eksi 1 olur ama sonuç 1 olur. Değerlerinin 0 olması gerekiyor. O zaman C'ye de ne verebilirim? 2. Yani 202 bir tane değerlerden biri. Peki A'ya 1 versem. Burası 0 oldu. B'ye 1 versem 0'dan 1'i çıkardım. Eksi 1 oldu. O da 1. O zaman C'ye de 2 versem. Yani 112 gelse. Tamam. Peki A'ya 1 versem. B'ye 1 versem, yani burası 0 oldu. İlk şurası. Burası 1 oldu. C'ye de 2 versem. Onu vermiştik zaten. B'ye 1 değil 0 versem. Buraya 0 versem. Şimdi ne oldu? İlki 0 oldu. İkincisi 0 oldu. C'ye de 1 versem. Ne oldu? Bak 0 artı 0 artı 1 oldu. Yani 101 olmuş oldu. Peki A'ya 1, B'ye 0, C'ye de 3 versem. Ne olur biliyor musun? 1 versem burası 0 oldu. İlki, ilk mutlak değer 0 versem 0 oldu. 3 versem eksi 1 ama mutlak değerinden dolayı 1 oldu. O zaman bir de ne oldu? 103 olmuş oldu. İşte bunların toplamı 4, 5, 8, 1, 518 mi oldu? Evet, yanlış toplamadıysak 518, yani cevap Ceyhan olmuş olur. 2020 MSÜ sınav sorusu birazcık değer verip biraz düşünmem gereken soru, bir tık yani orta üstü sorulardan biri. 9. İfadesinin en küçük değeri. Bu ifadenin en küçük değeri sıfırdır. Başka ne olabilir ki? Yani şunun 0 olması lazım. O zaman içinin 0 olması lazım. Tamam. Eksi 4'ü at öbür tarafa. 4 diye geçer. O zaman x eksi 5 ya 4'tür ya da x eksi 5 eksi 4'tür. O zaman x ya 9 olur buradan ya da 1 olmuş olur. X'in alabileceği değerler toplamından bahsediyor. Dolayısıyla cevap 10 olmuş olur. Gördüğünüz gibi mutlak değerli denklemler konusu. 10 ifadesinin en küçük değeri için x kare kaçtır? Tamam. Burada ne yapıyorduk biz? Sırasıyla mutlağın içini 0 yapan değerleri yazıyorduk değil mi? Tamam. Birincisi için şunun için bunu 0'a eşitlerseniz 3 bölü 2 gelir. İkincisinde 4 gelir. Üçüncüsünde de 0 gelir. Şimdi bunların her birini tek tek yazalım. Şimdi 3 bölü 2 yazınca zaten birincisi gider. Şöyle olur. Hatta şöyle mutlak 0 artı 4 eksi 3 bölü 2 artı mutlak 3 bölü 2. Yani 0. Şimdi burası ne gelir? 4 kere 2 8, 3 çıktı 5 mi? 5 bölü 2. Burası da 3 bölü 2. Yani 8 4 gelmiş olur. A dediğin değer. Öbür için 4 verirseniz ilkinde yerine yazsan 8'den 3 çıktı 5 yaptı. Burası zaten 0 oldu. Burası da mutlak 4'ten 9 olmuş oldu. Şöyle 0 verirsen de eksi 3 artı mutlak 4 artı 0'dan da 7 olmuş oldu. Yani eksi 3 3 diye çıkıyor ya. Peki diyor ki sayısının en küçük değeri 4 oldu. Peki ben bu 4'ü bunu sağlayan en küçük değer, yani sayısının en küçük değeri için x kare kaçtır? Yani x'e ne verdim de oldu? 3 bölü 2 verdim. O zaman bu 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4. Gördünüz mü? Anlaştık. Bildiğim şeyi farklı bir şekilde sormuş ya da farklı bir şey sormuş diyebiliriz ama aynı şey. 11. Çözüm kümesi sonsuz elemanlı. Hatırlayalım. Bakın önce şunu şöyle bildiğimiz gibi yazarsak 5ax eksi 2y eksi b artı 3 eşittir 0. Öbüründe de 2a artı 1x artı 2y eksi 2b artı 1 eşittir 0. Gördünüz mü? O zaman bunların katsayıları yani x'in, y'nin ve sabitlerin oranları birbirine eşit. Yani 5a bölü 2a artı 1 eşittir. Eksi 2 bölü 2 eşittir. Eksi b artı 3 bölü eksi 2b artı 1. Bunların hepsi birbirine eşit olmak zorunda. İkili ikili içler dışlar yapsak burada ki şöyle yapsak aslında bakın şurasını daha basit bir şekilde. Şimdi şunun sonucu ne? Eksi 1 değil mi? Bunun sonucu eksi 1. Ya o zaman şöyle hemen yapalım. 5a bölü 2 artı 1 eşittir eksi 1 mesela. Burada da eksi b artı 3 bölü eksi 2b artı 1 yine eksi 1. Şimdi içler dışlar daha rahat bir şekilde görelim. 5a eşittir. Eksi 2a eksi 2 olur, 1 olur. Bunu öbür tarafa atarsan 7a eşittir. Eksi 1'den a eşittir. Eksi 1 bölü 7 olur. Tamam. Burada yaparsak eksi b artı 3 eşittir. 2b eksi 1. Eksi 1 öbür tarafa atsak 4 eşittir. 3b'den de b eşittir. 4 bölü 3 gelmiş olur. Tamam. A'yı B'ye bölelim. Yani eksi 1 bölü 7'yi 4 bölü 3'e bölelim. Şimdi birincisi dursun. İkincisini ters çevirip çarparsak eksi 3 bölü 28 gelmiş olur. Cevap Adana diyeceğiz. Ve amatörler son sorumuz. Şekil 1 ve şekil 2'de üzerinde kaç gram olduğu yazılı olan ağırlıkların bulunduğu eşit kollu terazi denge konumundadır demiş. X artı Y'yi sormuş. Tamam, şunu bir değiştirelim. Şimdi şurada topladığın zaman 2x artı 3 var. Sağ tarafta da y artı 4 var. Burada ise x artı y artı 1 var. Eşittir 3x artı 2 var. Tamam. Bunları güzel bir şekilde şöyle bir düzenlersek 2x eksi y eşittir 1. Burada da bunu öbür tarafa atarsan y dursun. 3x öbür tarafa sol tarafa atarsan eksi 2x eşittir. Değil mi? Hani x'ten 3x çıktı. Eksi 2x. Biri de öbür tarafa atarsak 1. Tamam. Aa, bunlar birbirine eşit geldi de x ile y'nin toplamını istiyor. Bir yerde hata mı yaptık? 2x, 3x artı 2, 2x artı 3, y artı 4. Tamam. X artı y değil. Y artı y olacak. Hiç uyarmıyorsunuz. Şurası y artı y olacak. Şurası. Tamam. O zaman şurasını da değiştireceğiz. Dur şöyle yapalım. Şurayı da silelim. Hiç uyarmıyorsunuz hocam yanlış yazdınız diye. 2x eksi y eşittir 1 oldu. Şimdi burada 2y eksi 3x eşittir 1 olmuş oldu. Heh.
Ne yapak? X'i mi götürek, y'yi mi götürek? Hadi y'yi götürelim. O zaman yukarı 2 ile çarpayım. O zaman buradan 4x eksi 2y eşittir 2 geldi. Aşağıdan da 2y eksi 3x eşittir 1. Şimdi bunları toplasam y'ler birbirini götürüyor. X eşittir 3 geliyor. 3'ü de getirsem, şurada yerine yazsam 6 eksi y eşittir 1'den o zaman y eşittir 5. Bunların toplamı 8 olmuş olacak. Bak ufak bir işlem hatası yaptık. Nasıl gidiyordu soru, gördünüz mü? Dikkatli olacağız. Amatör testini çözdük.